Selamlar değerli ve fomolanmayan seyircim, Kripto Para Barış Yaşayın YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bitcoin teknik analizi ile birlikteyiz. Analiz tarihim yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Perşembe, saat on altı yirmi iki ve Bitcoin mevcut fiyat doksan iki bin altı yüz doksan nokta yedi dolardır. Güzel gözlü seyircim, fiyat yorumuma başlamadan önce videoyu beğenir ve Kripto Para Barış Y kanalımıza abone olursanız daha iyi videolar için destekte bulunmuş olursunuz. Anlatılanların, gösterilenlerin ve yorumların bir yatırım veya trade önerisi olmadığını unutmayınız. Bitcoin analizimiz kısa ve orta vadeyi kapsamaktadır. Haydi hemen başlayalım. Bitcoin fiyatı düne göre yüzde bir nokta sıfır düşmüş. Bitcoin, dikkat edilmesi gereken eski alıcı desteği, yeni direnç bölge başlangıcı olan seksen sekiz bin yedi yüz elli iki dolar fiyatının üst alanında dalgalanıyor. Fiyat bu bölgenin yukarısında kaldığı sürece yükseliş trendiyle ilgili fiyat hareketlerinin bittiğinden söz edemem. Yükselişlerin kalıcılık göstermesi için ilk olarak yetmiş dört bin dört yüz elli yedi dolar ve yetmiş beş bin seksen dört nokta bir dolar fiyat bölgesi yukarısında kalınmalıdır. Lütfen bu bölgeyi destek göstergesi olarak grafiğinize eklemeyi unutmayınız. Bitcoin için dört saatlik mumlarda, kısa vadede tepkisel hareketlerin oluşabileceği en yakın swing high ve swing low alanları şunlardır. doksan üç bin dört yüz yirmi beş nokta iki dolar ve doksan dört bin dokuz yüz dört nokta üç dolar direnç alanı ile seksen üç bin dokuz yüz dolar ve seksen dört bin seksen dört nokta altı dolar fiyat destek bölgesi. Doğal olarak söylediğim bu fiyatlar ana majör dirençlerden ve desteklerden daha güçsüz ve daha az tepkiseldir. Bitcoin, dikkat çeken bir fiyat sıkışması durumundadır. Fiyat sıkışmaları ardından güçlü fiyat hareketleri ortaya çıkar. Yüksek hacimli, volatil fiyat hareketlerine hazır mısınız? Bu kritik bir uyarıdır. Bitcoin, orta kısa vadede yükseliş trendindedir. Alıcılar, yükseliş trendi bitene kadar fiyatlardaki düşüşleri alım yönünde pozisyonlandırabilirler. Bu nedenle fiyat görüşü düşüş taraflı olana kadar açığa satış, yani short işlemler risklidir. Açığa satış pozisyonları için seksen sekiz bin yedi yüz elli iki dolar civarında ve daha üst fiyatlar pahalılığı ifade edebilir. Bitcoin fiyatının dört saatlik E M A iki yüzün yukarısında olması fiyat üstündeki alım yönlü baskıyı göstermektedir. Fiyat coşkunlukla hareket ederken, daha düşük fiyatlara doğru düzeltmelerde, alım fırsatları için majör destek alanındaki mum yapılarını ve mum kapanışlarını takip etmek gerekir. Bitcoin analizi kapsamında söylenebilecek hemen her görüş yorumladığım kısa ve öz analizim çerçevesinde olacaktır. Kripto Barış Y kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yaşam boyu P N L'inizin daima pozitif olmasını dilerim. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.